Hikaye diyarına hoş geldiniz. Phil Knight. Bugün spor ayakkabı denilince ilk akla gelen markalardan birinin kurucusu. Nike'ı kurmak onun için hiç de kolay olmadı. Başlangıçta elinde sadece elli doları ve hayalleri vardı. bin dokuz yüz altmış iki yılında Stanford Business School'da bir ödev hazırlarken birdenbire aklına Japonya'dan ayakkabı ithal etme fikri geldi. Okulu bitirdiğinde işe fikrinin çılgınca olmadığına dair babasını ikna etmeye başladı. Japonya'ya gitmesiyle serüven başlamıştı. Koşu ayakkabısı üreten Onitsuka şirketine gitti ve onlara tamamen kendinin hayal ürünü olan Blue Ribbon şirketi adına çalıştığını söyledi ve istediğini aldı. Zorlayıcı ve ikna edici bir konuşmanın ardından Onitsuka, Phil Knight'ın hayali şirketine A B D piyasası için distribütörlük hakkını verdi. Fakat bunun karşılığında Knight'ın elli dolara ihtiyacı vardı. İkna ettiği babasından elli doları istedi. Nike artık doğmak için hazırdı. bin dokuz yüz altmış dört yılına geldiğinde Onitsuka'dan beklediği ilk ayakkabıları geldi. Knight ayakkabıları koşu antrenörü olan Bill Bowerman'a gönderdi. Tek umudu Bowerman'ın takım için birkaç ayakkabı satın almasıydı. Çok daha iyisi oldu. Bill Bowerman bu hayali şirkete ortak olmak istemişti. En nihayetinde hayali şirketi gerçek olmuştu. Blue Ribbon Sports önce arabasının bagajında faaliyetteydi. bin dokuz yüz altmış altı yılında ise perakende satış yapabileceği bir dükkanı vardı. Phil Knight, batı kıyısındaki tüm koşu ayak takımlarına ulaşmak istiyordu. Satış stratejisi basit fakat etkiliydi. Ayakkabıları deyim yerindeyse peynir ekmek gibi satıyordu. Satışlar artıyordu. bin dokuz yüz altmış altı yılını seksen dört bin dolar satışla kapatmıştı. Tam bu süreçte ezeli rakibi olan Adidas'la tanışmış ve onu kafaya takmıştı. İşte rekabet başlıyordu. bin dokuz yüz altmış sekize gelindiğinde her şey yolundaydı. Fakat Onitsuka yeni bir anlaşma için Blue Ribbon Sports'u görmek istedi. Ofis onları pek tatmin etmemişti. Satışları gördükleri manzaraya göre fazla iyiydi. Phil Knight beş yıllık bir anlaşma için kolları sıvamıştı. Ama onlardan üç yıllık anlaşma alabildi ve Knight için bir dönüm noktası olmuştu. Phil Knight, Onitsuka'ya alternatif olması için Nike markasını yarattı. Sonunda Onitsuka ile yolları ayırmaya ve kendi kanatlarıyla uçmaya karar verdi. Nike markası adı altında satışları gayet iyi gidiyordu. Fakat bir yandan da tedarikçisi Onitsuka ile sorunlar yaşamaya devam ediyor ve kendi yolunu çizmeye karar veriyordu.
Bir takım zorluklar yaşadı ama asla pes etmedi. Markası için gerçek bir savaşçı gibi savaştı. bin dokuz yüz yetmiş dörtte yıl sonunda satışlar seksen milyon dolara gelmişti. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Phil Knight başına gelen tüm maddi sıkıntılara rağmen ayakta kalmaya devam ediyordu. Aynı zamanda Onitsuka ile yolları ayırdığı için tedarikçi zorluğu da çekiyordu. Ama başarının kokusunu almaya başlamıştı. Tüm maddi problemler aşıldıktan sonra Phil nasıl bir marka yaratmak istediğine odaklanmıştı. Markanın kesinlikle büyük ve güçlü, aynı zamanda karlı, yenilikçi ve verimli olsun istiyordu. O zamanlar spor ayakkabı onun için sadece sporcuların giydiği bir ürün değil, günlük hayatta da insanların kullanabileceği bir ürün olmalıydı. Markasını bu yönde hazırlamalıydı. bin dokuz yüz yetmiş altı yılına gelindiğinde Nike'ın ayakkabıları sadece sporcular tarafından değil, herkes tarafından beğenildi. Satışlar inanılmazdı. Nike artık bir markadan daha fazlasıydı. Knight'ın girişimcilere tavsiyesi şu şekildeydi. Birçok zorluğa ve beklenmedik gelişmelere karşı hazırlıklı olun. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederiz.